Turenar TV. Turenar. Turenar Tayfa arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir oyunda beraberim. Clothing Store Simulator ile beraberiz hocam. Yeni çıkmış bir oyun. Hemen taze taze oyun videosunu çekiyoruz. Mağaza açıyoruz. Mağaza, kıyafet mağaza dükkanı açıyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Hemen oynamak istiyorum sizi. Kayıt oyundasınız. Şimdi hocam tekrardan hoş geldiniz. Yeni oyun diyorum. Bakın Clothing Store Simulator yeni çıktı. Vallahi böyle bir oyunu geçen gün konuşmuştuk. Bugün de çıkacağı tuttu. Kıyafet tasarlayacağız. Online sipariş sistemi falan filan derken bir sürü yeni şey var. Bakalım yeni oyun diyerekten başlıyoruz oyunumuza. Hoş geldin. Ufak bir dükkanın şehirdeki en önemli moda merkezine dönüşüm yolculuğunun ilk adımını atıyorsun. Birkaç ürün satın alıp reyonları doldur ve satışa başla. Ürün satış fiyatlarının dengeli olmalı. Müşterilerine ilgilen, satışları arttır, mağazanı geliştir, iflas etme, çok saçma, çok eğlendi demiş hocam. Başlıyoruz. Oo, bir şey değil mi? Sokak 10 numara. Sokaktan bizlik. Burada ne var? Shopping office falan var hocam. Hocam erken erişim oyunu. Yeni çıktı bu oyun. Henüz hemen sizlerle beraber paylaşmak istedim ben bunu. Ben çünkü eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ne diyor? İlk ürünü sipariş et diyor hocam. Anam dur. Hallettim. Ürün falan filan var hocam. 1000 TL paramız var. Hemen önce bir kadın elbise falan filan diyor. Kadın gömlek. Ne alalım buradan? Bence bir kadın elbise alalım bir tane. Buradan fiyat alıyoruz. Bir dakika. Toptancı. Kadın elbise stoğu aldım. Ondan sonracığıma mobilya falan filan derken gerek yok. Markalar var. Markalarla falan anlaşabiliyoruz hocam bu arada. Hep beraber inceleyeceğiz şimdi. Etek alalım. Bir de bence yeter gibi. Ne diyorsunuz? Bu kadar yeter gibi. Tamam güzel. Hemen gidelim, kargo geldi. Vallahi kargo geldi. Kral selamünaleyküm. Aldım kargoyu. Bu ne, yola bırakıyor bu bunu. He, supermarket simülatör tarzı. 10 numara. Bunu dur. Buradan şu şekil mi? Bir şey diyeceğim. Ses çok mu fazla? Şunları hemen dizelim. Aa, etekler kayış. Oğlum ben modanın bak ben modanın var ya, ben modanın piriyim piri. Ben büyük modacıyım. Aslında ben modacılık işinden çok iyi anlayan bir insanım. Bugün de modacı oluyoruz. Artık modacıyım. Bunları rafa dizemiyoruz. Rafa dizemiyoruz. Hemen bir raf almamız lazım bizim. Evet. Raf almamız lazım. Ama ben yine battım herhalde hemen. Anında batmış olabilirim. Ben öyle şeyler yaparım biliyorsunuz. 100 dolar da buna verelim. Bir tane de kabin alalım. Ama dur az sonra alalım kabini. Çünkü ne diyor biliyor musun? Fiyatlarını belli diyor. Şimdi önerilen piyasa fiyatı 37,5 diyor. Ben buna 45 lirayı koydum. 45 lirayı koydum kadın eteğe. Elbisenin fiyatını da 70 TL'ye koydum. Çünkü biz yeniyiz. Bu şehirde daha yeniyiz hocam, yeni. O yüzden bunlar önemli. Bunlar önemli. Ne diyor? Mağazanı aç diyor hocam. Mağazayı açtım. Tamam. Dur hemen şey yapalım. Ben bir tane daha alayım ya şu şeyden. Ne diyorsunuz? Dur hocam. Bu bir tane al. Ana hayır. İyi ki sipariş vermemişim. Vallahi ilk günden batıyorduk. İlk günden batıyorduk. Aa buyurun efendim. Hoş geldiniz efendim. Spordan çıkmış bir hanımefendi. Kral teşekkür ettim. Bıraktı. Ne alırsın? Oo bol bol al. Bol bol etek al. Ne diyor yukarıda? Ciddi misin? Mağazada giyinme kabini yok. Nasıl giyinme kabini yok kral? Ama bak beni çok üzdün. Ben batmayayım diye almamıştım onu ama hemen alalım. Çünkü benim bu simülatörlerde batma mevzusu var. Ben batmaya çok alışkınım yani. Direkt biz batıyoruz. Kurduğumuz zaman direkt batma gibi bizim o özelliklerimiz var. Kral çok hızlı lan burada. Siparişler çok hızlı lan burada. Tamam. Kral bunu açabiliyor muyuz? Bunu nasıl açacağım ben? Oğlum bu ne?
Bu ne? Bu etekleri niye buraya bıraktınız? Almadan mı gidiyorlar denemeyince? Oo kral manitasına. Manitanı aldın değil mi lan bu eteği pezevenk? Dur. Ne diyor? Aha 75 TL. 75 TL. Ne yapıyoruz? Ha, sipariş tamamla. Artık yapman gerekenleri biliyorsun. Heyecanlı macera seni bekliyor. Bakalım şehrin moda merkezine dönüştürebilecek misin diyor. Tamam. Bu ne? Oğlum kaç tane etek alıyorsunuz lan? Öyle etek alınmaz lan. Oğlum millet şaşırmış lan. Tamam. Ama şimdi bunu açamadım. Ha, kutuyu aç. Güzel. Hemen şöyle bir deneme kabini. Şuraya bir deneme kabini koymak üzereyim şu anda. Şöyle sizler deneyebilirsiniz. Ne diyorsunuz? Bence böyle deneyin. Hatta bir dakika hocam. Bak yine benim elim ayağıma dolaştı. Gördünüz mü? Bak kızıyor. Müşteriler kıza kıza gidiyor. Aa, Steam logosu var. Hemen dur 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 dur. Hemen bunu da yan yana koydum. Tamamdır. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu bitti lan siparişler. Hop. Dur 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 dur. Bu ne? Oo, elbiseler gıcır lan. Buyurun efendim. Hoş geldiniz efendim. Aa, bir şey diyeyim mi size? Modelleme çok iyi. Kral hemen seni 113 lira yaptık. Görüşürüz. Teşekkür ettim. Oo, bodybuildingçi abim. Hoş geldin abim. Sen bu etekleri var ya arabaya koyacaksın değil mi? Lan büyük piçsin ha. Kadın etek bu ürünü mevcut değil mi? Kral yeni yeni açıldık efendim, yeni açıldık. Bu dükkan yeni açıldı efendim. Dur lan bunları yanlış yaptık. Ha, şuraya koyacağız. Abi hemen sipariş vermemiz lazım bizim. Burada ürünler iyi gidiyor gibi. Burada ürünler iyi gidiyor gibi. Gömleği bırak. Şu etekten aldım bir tane. Hemen buraları temizleyeceğiz ama buraları nasıl temizleyeceğimize dair bilgim yok. Kral bırak git. Bunlar benim mi lan? Bunları çalsak güzel olurdu. Oğlum bu bırakma işi çok saçma. Ben orada topluyorum hepsini. Ne diyorsun kral? Kadın elbise çok mu pahalı? Vallahi ben herkese dayadım. Yani sana da yapacak bir şey yok. Sana da dayayacağız gibi. Bak ben de girebiliyor muyum kabinmeye? Neyse bunları deneriz. Burayı nasıl temizliyoruz hocam? Burada bir menü yok. Bu menü nasıl açılıyor acaba? He? Bu menü tuş ayarları. Tuş ayarları var mı burada? İnşa modu E, eşya satmak, kutuyu açma, kapatma. E yok, E açılmıyor. Oo kral bu ne biçim kas? Ne biçim kaşlar lens mi? Tamam. Elegans kadın elbise çok mu pahalı? Harbi mi diyorsunuz? Çok pahalı değil be, abartmayın. O kadar pahalı ürün satmıyoruz be. Kadın elbise diyor çok pahalı diyor. Tamam bunu 65 yaptım. Artık pahalı değil. Nasıl fikir? Oo kral. Oğlum bu etekler iyi, iyi gidiyor, haberiniz olsun. Sana verdim, görüşürüz, kendine iyi bak. Dikkat et kral. Oğlum buradan çıkma falan mevzu, bunlara alışacağız da. Saat 7. Pahalı diyorlar. Bu cam niye sarı lan? Neyse yansıyormuş. Oğlum bunları nasıl temizleyeceğiz ya? Şimdi biz ne yapmamız gerekiyor hemen? Ya bu masa işi çok sıkıntı oldu. Ne var burada? Mağaza yönetimi diyor. Depo alanı diyor falan. Tamam. Çalışanlar tam sürümde geliyormuş. Şimdilik biz kendimizi döndüreceğiz. Tamam. Peki bu toptancıdan nasıl açıyoruz bu modelleri falan filan? Şimdi sadece bunları mı satabiliyoruz? Tasarım atölyesi falan level 7'de diyor hocam. Bunlarla anlaşma yapamıyoruz ki, kilitli ki. Erkek pantolon falan. Level 2'de diyor. Level 2 olmamız lazım. Oo reis. Hemen sana dayadım. Tamam, bir şey diyeceğim bu arada. Biz bence hata yapıyoruz. Dur, biz bence hata yapıyoruz. Hemen yeni güne başlayalım. 14 müşteri gelmiş. Müşteri memnuniyetimiz çok kötü. Satış sayısı falan filan. Yeni bakıyor. Yeni güne başladı. Şu fiyatlarda indirime gidelim ya. Ben kazıkladım milleti sanki. Vallahi ben kazıkladım milleti sanki. Durun. Onu hemen ben şimdi çözüyorum hocam. Burada 65 lira diyor ya. Biz bunu 60 lira diyelim. Buna da 60 lira diyoruz biz. Yani bunu 37'den değil, bunu 40'tan verelim. Aynen öyle.
Tamam, kadın erkek muhabbeti var büyük ihtimalle ama şunları temizleyemedim ben ya. Nasıl gelecek? Hani müşteri yok. He, dükkanı açmadık ki. Oğlum bizim enayilik şaka mı? Ben de diyorum ki ne zaman müşteri gel. Oo kral, altına bir şey giyseydin, soğuk havalar. Ne diyorsun? Neyse hocam, bol bol müşteri gelsin. Bura ne? Bura bizim depo mu? Full versiyon diyor. Hemen ben şöyle bir şu karı alışveriş yapana kadar şöyle bir tur atayım bakayım. Cadde cadde. Tamam, buralarda bir şey yok. Buralarda bir şey yok. Aha geliyor. Oğlum bir şey diyeyim mi? Erkekler de iyi etek alıyor he. Haberiniz olsun. Harbi erkekler iyi etek alıyor. Kadın gömlek ürünü mevcut değil mi? Elegans kadın gömlek. Kadın gömlek alalım efendim. Tabii efendim. Tabii gelecek efendim. Gelecek ürünlerimiz var. Yeni açtık dükkanda. Vallahi kusura bakmayın. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hemen bir mobilya de. Bundan bir tane al. Ürünler de. Hemen bundan da aldım bir tane. La bu sipariş işine var ya. Alışamadım ben oyunlarda ya. Tamam. O reis. Kadın elbise efendim. 60 TL efendim. İyi günlerde kullanın. Hediye paketimiz henüz yok. Hediye paketimiz gelecek. Senlik bir şey yok gibi ya. Ne diyorsun? Vallahi senlik bir şey yok. Manitayı aldıysan biliyorum ama o, yani onu giydirecek misin manitanı? Kral hemen geçelim. Biz de böyle. Oo reis, hoş geldin reis. Buyur. Buyur efendim. Eteklerimiz mevcut efendim. Tabii kadın etek bunlar. Çok güzel eteklerimiz. En çok satan modellerimizden birisi bu. Tabii. Elbiselerimiz de var isterseniz. İki tane etek almayı mı tercih edersin? Deneyecek misin? Hadi dene bakalım. Dene bakayım. Nasıl deniyorsun? Dene bakayım. Dene bakayım. Şurada bir işaret çıkıyor. Aa, bunu geri mi bıraktı? Bu olmadı mı kral? Tamam olsun. Tamam, bir tane alıyor hanımefendimiz. Efendim yine bekleriz. Yeni açıldık. Yeni açıldık henüz. Vallahi yani nasıl anlatsam size bilemiyorum ama hemen geçeyim. 40 TL. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bak bu manitaya yürümemiz lazım. Bu manita yine gelir bu dükkana. Harbi bayıldım. Hanımefendi buyurun hoş geldiniz. Elbiselerimiz 60 TL. Çok pahalı değil. Çok pahalı değil. Oğlum nasıl çok pahalı? Şimdi sıçamazsınız, haberiniz olsun. Bunu ben bu 40 lira. Bu pahalı değil. Ama elbise çok pahalı olabilir. Elbiseyi de 55 TL'den koydum. Dur. Gömleklerimiz geldi. Gömlekler. Oğlum bekleyin lan biraz. Hemen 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 hemen. Şöylemesine yapalım. Niye? Şimdilik dükkan şey. Efendim hoş geldiniz efendim. Buyurun. Elbise etek 100 lira yaptı abicim. Sağ olasın, var olasın. Görüşürüz. Oo kral. Kral. Sen var ya çok can yakan birine benziyorsun ama olsun. 80 lira senin, görüşürüz. Oğlum bizim ürünümüz bitti. Acil ürün sipariş etmemiz lazım. Bir şey diyeyim mi? Dur dur dur. Ortam yanıyor bu arada. Ortam harbi yanıyor bu arada. Bu oyun ileride var ya, çıktığında 10 numara olur. Çıkana kadar oynayalım bakalım. Bu seriyi bitirelim. Tamam, daha fazla ürün taşıyamazsın diyor. Etekleri şöyle bıraktım. Oo, gömlek de aldık. Ama şu gömleğin fiyatını hemen yenileyelim. Kral senin 60-55 TL. İndirime gittik. Fiyatlarda indirim, büyük indirim. Fiyatlarda büyük indirim yapıyoruz. Hop dedin. Hemen abi etek önemli. Ama şeyin parasını yazmadık biz. Oo kral deniyor. Elbise çok pahalı diyor. Dur. Ürünler kaç para demişiz? 45 lira demişiz. Buna da 40 lira de. Şimdilik 40 lira de. Milletin ayağı alışsın. Ablam hoş geldin ablam benim canım. Burada böyle. Burada böyle. Ben manitaları seçiyorum.
Efendim hoş geldiniz. Eteğimiz ve elbisemizin fiyatı 95 TL yaptı. Teşekkürler, yine bekleriz. Yine bekleriz efendim. Yine bekleriz efendim. Oo hanımefendi, hava güneşli ama bere takmışsınız. Bilemedim sizin. Değişik bir cinsiniz. Oo kral. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu sokakta fitness salonu var lan. Hı? Bu niye bu herkes burada kaslı? Herkes burada kaslı. Ama size bir şey diyeyim mi? Bizim etek metek almamız lazım bir dahaki bölüm. Güzel, 14 müşteri gelmiş, 12'sini memnun etmişiz. Ürün bulamayan müşteri falan filan sayısı 1 hocam. Güzel. Para kasmaya başladık. Büyük para kasmaya başladık. Level 2 olduk hocam. Level 2'de ne yapıyoruz? Ben level 2'yim artık. Mobilyalar. Bu ne işe yarıyor? O dursun. Aha, erkek pantolon, erkek ürünleri alalım. Tamamdır. Güzel oldu bu. Şimdi hocam değişik bir malzeme alalım. Bir tane de şundan alalım. Bunların siparişini vereyim hemen. Erkek pantolon alalım. Erkek tişört alalım. Oo, kadın fitness tişörtü. Ama onu koyacak yerimiz yok. O beklesin. O beklesin, hemen şunları ben bir ayar yapayım. Dükkanımızı açtım. Hocam oyun 10 numara. Ne diyorsunuz? Bence var ya büyük iş yapar bu. Harbiden büyük iş yapar. Erkek reyonunu şuraya taşıdım. Erkek reyonu şurada olur hocam. Aynen öyle. Aa benim manita geldi, dur. Acil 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 acil. Benim manita geldi lan, dur lan, bunu bırak lan. Lan bunu bırak, Allah ne demeyeyim seni ya. Dur ya, şuraya koy ya. Heh, la oğlum Allah. Şu ürünü alamadım. Heh. Şimdi şunu hemencecik şöylemesine koyabilirsem 10 numara olur. Lan ters koyduk ha. Bunu döndür dedim. Döndür dedim. Şöyle koydum. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun. Eteklerimizden memnun kaldığınızı düşünüyorum sizin. Tabii. 40 TL. Bir dahakine bizden hediye size. Size bir dahakine bizden hediye. Tamam, ablam soyunma odası kabinine gidiyor. Hemen ürünlerimizi yerleştirelim. Hemen ürünlerimizi yerleştirelim. Gömleklerden başlayalım, gömleklerden. Ne? Yeterince giyim kabini yok. Hepsi dolu. Kral dur, yeni başladık. Gözünü seveyim ya. Yeni başladık ya. Tamam, gömlekleri şöyle koydum. Bir de şöylemesine koyayım. Efendim hemen geldim efendim. Siz memnunsunuz büyük ihtimalle. Tabii etek çok yakıştı. Gerçekten yani uzun zamandır en çok yakışan sizsiniz. Ablam geliyor, ablam dur. Dur. Abla nereden çıktı ya manitalara? Efendim ürünlerimiz A kalite. A kalite. Tabii alışana kadar böyle şeyler olur. Böyle şeyler olur. Aa bak oğlum bir şey diyeyim mi? Burada bu dükkanın en güzel huyu ne biliyor musunuz? Farkında mısınız? Hep insanlar manitalarına bir şey almaya geliyor. Ne? Ya lüks kadın tişört soruyor bana. Salak. Dur daha yeni açıldık. Hemen hemen şunları ben bir yerleştireyim. Pantolonlar da çıkış ha, çıkış ha. Tamam. Tamam güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Ne diyorsunuz? Bence 10 numara ilerliyoruz. Level 2. Hocam senin kaç para yaptı biliyor musun? 100 lira yaptı ablam. Ama crop yakışmış. 10 numara şu olay. Ben crop çok seviyorum. Bu detayı böyle geçeyim dedim yani. Lüks kadın tişört. Lüks kadın tişört çok soruluyor. Anlaşılan o ki lüks kadın tişört almamız gerek. İcap eder. Bir tane daha şundan alalım. Ürünlere gel. Lüks kadın tişört al. Hemen. Bunların siparişini hemen verdim. Oo, oğlum elbiseyi bitirdiniz lan dayı. Elbise bitti lan. Nasıl alıyorsunuz lan siz öyle? Oğlum bir şey diyeceğim. Ürünler çok feci gidiyor bu arada. Çok feci gidiyor abim.
Abim senin 150 lira yaptı. Kendine iyi bak, görüşürüz. Oo, bu beğenemedi. Durun oğlum, gelecek ürünlerimiz gelecek ya. Lüks kadın şeyini böylemesine koyalım. Kutuyu aç dedim. Kutuyu aç dedim. Hatta bunu da nasıl koyalım biliyor musunuz? Bunu da şöyle koyalım. Şimdilik ya idare edin ya idare edin. Şu dükkanın düzenine sokarız. Tamam. Bak bu çok soruluyor. Bu çok soruluyor. Bunu buraya dayadım. Acil bir de fiyat girelim. Efendim sizleri çok az bekleteceğim. Lütfen özür dileriz. Tek başıma çalışıyorum mecburen. Mecburen. Ürünler dedik. Şimdi bizim gömleği falan biz satış fiyatından değil. 60 liraya koydum gömleği. Ondan sonra buna da koydum. Dur. Erkek sweatshirt'ü stokta yok. Erkek tişörtü var stokta. 60 lira dedik. Kadın tişörtü kadınlara indirim. Kadınlara 55 TL. Kadında öyle bir şerefsizim ben. Senin gömlekle elbisenin fiyatı 90 lira yaptı. Görüşürüz. İşte bu, işte bu. Böyle satmak istiyoruz işte. 78 lira abim. Oo, James Bond gözlüklü. Senin 40 lira. Görüşürüz kral. Lüksün erkek sweatshirt. Gelecek efendim. Ürünlerimiz gelecek efendim. Tuşlarına alışamadım. Tuşlarına. Kral ama hava sıcak. Bence bu şekil giyinme. Bence öyle yani. Hava sıcak. Bir şey diyeceğim. Bugün artık büyümeye başladık. Bu ne? Bu olay, bu ne olayı baba? Bakayım bu yol nereye gidiyor? Kasaya geliyor. He.
Ertem, ne anlatıyor hoca ya? Hayır.
Tamam biz var ya bir şey diyeceğim. Bir de kabin alalım. Harbi söylüyorum size, bir kabin daha alalım. Bu da erkek kabini olsun. Ama bugünü bitir. Bugünü bitir hocam. Kaç para? Kaç para aktı? 234. Sürekli mal alıyoruz çünkü. Sürekli mal alıyoruz çünkü. Hemen dükkanı açtım. Benim ürünleri çalmadılarsa geceleyin. Hop. Hop. Hocam şimdi bu tam sürüm gelene kadar var ya, bu oyun geliştirilir, efsane olur gibime geliyor. Ben çok beğendim. Ben çok beğendim bu olayları. Erkek kabinini de şöyle koydum. Şimdi dümenden koy bu dümenden. Tabii tabii tabii. Hop dedi. Tamam. Güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Bunlar ne? Kadın elbiseleri mi? Tamam. Abi elbise iyi gidiyor. Elbise iyi gidiyor. Bak eteğimiz kalmamış. Acil acil doldur rafları. Hocam. Hocam senin ay manitaya crop almış. 3 kaç şerefsiz. 3 kaç şerefsiz. Doğum günü mü? Heh, sen yok musun lan, sen yok. Yürü lan, kaybol. Kaybol lan. O abim de manitasını almış. 40 TL. 40 TL. 40 YTL artık YTL. Şimdi hocam burası erkek su kabini. Abla buraya girme. Ne yapabiliriz şu an ya? Bizim etek siparişi verelim. Buradan iyi para kasacağız belli ama şöyle bir durum var. Fiyatları çok uçuk mu yazdık biz yine? Ne diyorsunuz? Dur. Bu 55. Bunun fiyatı okey. Bunun fiyatı da okey. Ben her şeyi zaten aynı paraya satıyorum hocam. Bak pantolondan kar bile etmiyormuşum. Bu kar işine bakmamız lazım.
Biraz da fiyatı piyasasından sokmamız lazım. 55 gömleği de 55 yazdım. Tamam, güzel. Mavi mavi masmavi. Oha uyuma bak, gel gel. Bak bak bak. Masmavi giymiş, gözleri de mavi. He, merhaba reis. Merhaba reis. Güzel karı. Güzel karı. Şimdi yani yanımda bir yani fikir kalalım. Manita güzel. Bu manitadan olur. Hocam senin 80 TL yaptı. Oğlum şu benim manita gelmiyor mu? O manitaya bir şeyler satacağız. O manitayı hatta ben hediye edeceğim. Kendi cebimden vereceğim bak o manitanın şeyini. Harbi söylüyorum size, kendi cebimden vereceğim. Şimdi ne kaldı? Etek bitiyor. Etek siparişi verdim hemen. Etek gele koysun. Abla vallahi çok sıcak. Ama bence kamyon çok ses yapıyor. Ama bence yani tişört giyip şort falan giysen daha mantıklı. Bu şekil hava çok sıcak. Harbi konuşuyorum sana. Neyse yani çok muhatap olmayalım. Oo, krala soktum. Krala soktum şeyleri. Şimdi ben 3 level oldum. 3 level'da ne var ne yok. Aa, raf var. Raf daha güzel. Manken alabiliyoruz. Stand alabiliyoruz. Bu mankenleri falan filan alalım bu arada. Manken falan alalım da. Hocam oha, külot sütyen falan satabiliyormuşuz. Gömlek, şort, bot. Şey yapalım. Bir tane kadın manken alalım. Ne diyorsunuz? Deneyelim hocam, deneyelim. Aynen. Zaten ürün geliyor. Oo abim. Ama ben indirim yaptım. Ama millet gelmemeye başladı. Bir sıkıntı var gibi. Aha, kadın mankeni aldım inan ki. Dur. Hop. Şuraya koyuyorum. Bak ne biçim. Ne biçim. Oy, 10 numara. 10 numara kadın manken yapmışlar. Şimdi şöyle bir durum yapacağız. Bu bir manken. Hemen bu mankeni giydirmeye başlayalım. Bu mankene bir tane etek giydiremiyoruz. Elbiseden giydire koyalım. Evet, elbiseden giydire koyalım bakalım. Bakayım. Oo, çok güzel. Çok güzel yakıştı. Ablam sen var ya benim köşeyi döndürdün he. Doğru zamanda gelen doğru müşteri gibisin. Abim senin 110 lira para yaptık. Görüşürüz. Aha, benim manita geldi. Dur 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 dur. Lan vallahi şeyim şaştı. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Gerçekten çok şık. Çok şık ürünlerimiz. Erkek kabimde erkek manitası mı? Ayrılık çıktı ama sevda falında olduk. Çünkü erkek pantolonu falan aldı. Kalbim kırıldı tabii. Yani niye kırılmasın ki kalbim? Sonuçta bizim de kalbimiz var yani ama olsun. Ama bu beğendi herhalde, ürünleri almaya geldi. Oo abim kombin 10 numara. Sen bir de bizden giyindikten sonra bak. Senin sakalları bana benziyor bir tık. Şimdi ablam senin yüz... Ablam mı? Artık abla. Artık abla, o manitayı nasıl yürüyeceğiz bilmiyorum ama olsun. İşte etek bitmiş. Oğlum ben sudan ucuza satıyorum şu anda. Sudan ucuza satıyorum ama bu millet niye almıyor? Kalbim kırılıyor yani. Ürün gelmiş mi? Aha, ürün geldi. Vallahi etek var dedim. Güzel. Ben etekleri düzüyorum buraya ben. Oo. Yeni güne başlamak için diyor bas diyor. Bizim var ya mankeni çok almamız lazım. Haberiniz olsun. Bugün de bitti hocam. Günün dördüncü günün sonuna geldik. Ne diyorsunuz? Bence 10 numara. 11 müşteri gelmiş. 10, 13 müşteri gelmiş. 11'ini memnun etmişiz. Yeni güne başla diyeyim. Ne biçim duruyor ama. Ama ne biçim duruyor oğlum. Benim elbiseler böyle lan işte. Benim elbiseler böyle lan işte. Ya bugünü bir sonraya bırakalım. Ne diyorsunuz? Denemiş olduk.
Giriş yaptık hocam. Bence efsane bir seri olacak bu. 10 numara olacağını düşünüyorum. Güzel. Dükkanımızı açtık. Şöyle bir fotoğrafını alayım dükkanın. Mankenli falan filan. 10 numara 5 yıldız. Büyük iş yaparız burada. Bu dükkanı büyütürüz gibime geliyor. O zaman bu bölümü de bitirelim. Ne diyorsunuz? Şimdi bu kadar. Daha da ilerlesek bilmiyorum ama ilk girişimizi yaptık. Arkadaşlar o zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrar tekrar. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın. Turenar'da kalın. Turenar TV. Bye bye.